Merhaba arkadaşlar, bugünkü günümüzde sizlerle beraber Subway Surf oynayacağız. Subway Surf'ta değişik değişik rekorlar kırmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım videomuza. Subway Surf'a giriyoruz. Arkadaşlar bunun açılması biraz vakit sürüyor. E, tablette biraz vakit sürüyor. E, videoyu durduracağım. Hemen geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi hemen başlıyoruz oyunumuza şöyle. Arkadaşlar onu almak istemedim. Onun için aldım. Zoom yapacağız arkadaşlar. Zoom'u tamamlamamız lazım. Tamamlamamız lazım Zoom'u. Evet. Gidiyoruz. Paraları da almam lazım benim. Bana işe yarıyor. Herkes işe yarıyor. Evet arkadaşlar, O'yu da aldık. Gördüğünüz gibi O, o şeyini de aldık. Kelimesini, sözcüğünü. Harfini aldık ve yeniyorduk. Oh, az daha yeniyorduk gerçekten. İkinci o, ikinci O harfini de aldık arkadaşlar. Yine Z oldu. M'yi de alacağız da yandık. Bakalım madalyon. Madalyon. Aynen arkadaşlar, madalyon aldık. Gördüğünüz gibi. Dın dın. Evet, bronz madalyayı aldık. Mi. Benim de var. Gördüğünüz gibi gidiyorum. Arkadaşlar bu oyunda ya şey benim yengemin şeyi e, benim yengemin rekoru bunda yedi trilyon arkadaşlar. Yalan atmıyorum. Onun da videosu var. Videoya yayınlamış arkadaşlar. Biz ailece YouTuber yapıyoruz.
Ama daha yeni açtık. Evet. Mıknatıslı ayakkabı arkadaşlar. Gerçek dünyada böyle bir şey yok tabii ki. Bunu herkes biliyor. Onu alamadım arkadaşlar, mıknatısı. Aa, şu an mıknatıs var bak. O çok iyi geldi. Roket. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir yer geldim arkadaşlar. Üf, şu an hadi be. Şunları alacağım. Yanıyorduk. İyi yanmadık. Şunu şöyle aldık arkadaşlar. Şu trenlerin üstünden zıplayarak aldık ve roket. Arkadaşlar adamların rekorlarını teker teker geçiyorum. Şu köşede resimler var gördüğünüz gibi. Şu an şu çocukların rekorunu geçemedim. Ama geçeceğim. Çalışacağım yani. Geçeceğim değil. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Of, yandım. Anahtar harcayacağım arkadaşlar. Mecbur. Olsun, on dört tane anahtarım var daha. Bir şey olmaz. Arkadaşlar çok hızlandı. İki tane daha harcadım. on iki tane oldu. Yani ben bu anahtarın gitmesine üzülmüyorum. Sonuçta bu oyun. Her şey olabilir bu oyunda. Ah, hepsini alamadık. Oo. Ya şunu da açalım yine. Hmm. Harcayalım. Sıfır anahtarım kaldı arkadaşlar. Olsun. Hiçbir şeye üzülmedim şu an. Oyun sonuçta kazanabiliriz yine.
Kaykayımızı da aldık. Şu an beş tane kaykayım kaldı arkadaşlar. altı tane kaykayım vardı. Şu an beş tanesi. Evet. Oh. Arkadaşlar, çocuğun rekorlarını ne zaman geçtim? Farkında bile değilim. Ben yenersem anahtar da yok. Ne yapacağız? Kaykay kullanacağız yanacağımız zaman. O zaman da kaykay patlıyor. Yani yanmamış oluyor. Şu hemen önlemimizi alalım. Aa, bak gördünüz mü? Demin orada yanıyorduk. Kaykay almasaydık. Arkadaşlar bin paracık almam lazım. Diyeceğim de yandım be. Öf ya. Buradaki rekorlarda. Aa, gitar çıktı. Double ikiye bineceğim arkadaşlar. Evet, bugüne kadar rekorumu kırdım. Yani evet arkadaşlar, şurada anahtar var. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, birincisini açtım ve üç tane anahtar var. üç tane anahtarım var. Bakalım başka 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 başka. Yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomu ben burada sonlandıracağım. Başka bir videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.